Boruto Chapter 70. Selamlar arkadaşlar. Moshi Mosh kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz Boruto mangasının 70. sayısı çıktı ve bu bölüm hakkında bir video yapmak istedim. Umarım beklentileri karşılayan bir video olur. Videomuza geçmeden önce her akşam Twitch üzerinden yaptığımız canlı yayınlara katılabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında hem Discord linkimiz hem de Twitch adresimizin linki bulunuyor. Herkesi bekliyorum. Videomuza geçelim. Öncelikle bu sayının kapağında Amado'yu görüyoruz. Birkaç sayı sonra normal bir kapakla karşılaşmak gerçekten sevindirici. Aslında Amado'yu böyle ilginç pozlar verirken görmek güzel olabilirdi ha? Bu bölüm 70. sayının başlığı sanırım kişinin kalbinin derinlikleri gibi bir şey. Bölüm zaten Shikamaru'nun Eida'ya yaptığı teklifle başlıyordu. Code bu sırada hala Amado'nun yanında Amado'ya birkaç nasihat veriyordu. Ama daha sonra Shikamaru ve Eida'yı gördü. Bu teklif onu biraz korkutmuşa benziyordu. Bu sırada Naruto beliriyor. Tabi oda içerisinde değil. Kapı şifreli olduğu için bizim kudretli Naruto'muz içeri girmekte zorlanıyor. Yani giremiyor desek yeri. Hayır, ne şifreymiş arkadaş ya. Bakın şifre ha. Mühür falan değil yani. Shikamaru ona devam eden hassas bir durum olduğunu ve yarıda kesilmemesi gerektiğini söylüyor. Bahsettiği şey Eida'ya sunduğu teklif olmalı. Daha sonra Naruto'nun yanına Sasuke ve Boruto geliyor. Boruto'nun alnında Sasuke'nin Konoha alın bandı var. Daha sonra Shikamaru bizleri tekrar şaşırtıyor. Eida'nın gözünden bahsediyor. Yani bu Sharingan diyor. Sanırım doğru telaffuz edebildim. Daha sonra Amado ile iletişime geçiyor. Yani biz burada Eida'nın gözünün zaten bilindiğini öğreniyoruz. Shikamaru'nun görüp direkt bunun o demesi şaşırtıcı. Daha sonra sahne Sumire ile Amado'nun karma takıntısı hakkında konuşan Kawaki sahnesine geçiyor. Bu sahne hakkında pek bilgim yok. O yüzden bir sonraki sahneye geçelim. Code Amado'nun bir omzunu açmıştı hatırlarsanız. Oradan parmağıyla şöyle güzelce bastırdığı sahneye geri dönelim. Eida Kawaki'nin geleceğini söylüyor fakat artık Code ile başa çıkabilecek güçte olduğunu söyleyebiliriz. Devam eden tartışmada Code pençe iziyle bir portal açıyor ve Amado'yu içine sokmaya başlıyor. Kaçmasınlar diye Shikamaru müdahale etmeye çalışıyor ama onlara bu etki etmiyor tabi. Eida daha sonra Delta'yı çağırıyor ve hem dikkat dağıtıyor hem de Delta'yı Shikamaru'nun üzerine salıyor. Daha sonra Sukuna Hikona'da ustalaşan Kawaki havalandırmadan kendini küçülterek içeriye geliyor. Code ayrılmadan önce listemde artık sen de varsın Shikamaru gibi tehditler savurarak portaldan gidiyor. Yani kaçıyorlar. Şimdi sahnede Kawaki, Shikamaru ve Delta kaldı.
Yani Delta'da Shikamaru'ya doğru saldıracakken bence Kawaki falan kurtaracak herhalde burada bunu. Kawaki ve Shikamaru olanlar hakkında konuşuyor ve Kawaki Ishiki'nin jutsusu ile kalan portalları kapatıyor. Bu sırada Code'un sığınağına gidiyoruz. Çünkü portaldan geçen ekip oraya geldi. Bu sırada Daemon Amado'yu azarlıyor gibi. Amado eğer sınırlayıcıları açarsa hayatta kalıp kalmayacağından şüpheli. Ha, bu arada unutmadan bu sığınağı Sasuke keşfetmişti sanırım. Yani yerini biliyorlar. Sonraki bölüm peşlerine düşebilirler. Ve beklenen an geliyor. Sınırlayıcılar kalkıyor, odayı bir bulut sarıyor. Bulutlar veya toz bulutu çöktüğü zaman Code tamamen farklı bir havada gözüküyor. Gözlerine gelen güncelleme tamamen keskin ve havalı gözükmesini sağlıyor. Buradaki görünüşünü, gözlerini falan ben bir karaktere benzettim. Onu da birazdan söyleyeceğim. Eida ve Daemon Code'un yeni güçlerinden etkilenmiş ve korkmuş görünüyorlar. Odada bulunan herkes dönüşüm karşısında şok oluyor. Özellikle de Daemon, ilk defa böyle bir tiple görüyoruz. Yani bu kadar korkmuş bir şekilde, şaşırmış bir şekilde ilk defa görüyoruz bu karakteri. Ve Code konuşuyor. Üzgünüm Amado, yara acıyor değil mi? Seni hemen o acıdan kurtaracağım diyor. Ve bölüm sona eriyor. Evet arkadaşlar, bölüm böyleydi. Şimdi bazı sahneler hakkındaki yorumlarıma geçeyim. Özellikle hangi konular üzerine konuşacağım söyleyeyim. Birinci olarak Naruto'nun kapıdan girememesi. İkinci, Kawaki'nin jutsu konusunda uzmanlaşması. 3. Muhteşem müttefik Delta. 4. Sarada ve Mitsuki nerede? 5. Koda ne oldu? Ve Amado ölecek mi? Öncelikle Naruto. Ulan bizim Naruto'muz bir kapıdan geçemeyecek kadar aciz veya ben olayı yanlış anladım. Yani mühürlü bir bariyer falan olsa anlarım. Ama diğer türlü yıkıp girmesi lazım değil mi? Bakın, Naruto eğer girmeye çalışmıyorsa orası ayrı. Shikamaru çünkü Naruto'nun bölmesini istemiyor. Ama bunu istememesi önce mi oluyor sonra mı onu çözemedim. Umarım önceden oluyordur. Yani kapı Naruto'yu durdurmuş olmasın. Durdurmuş olan Shikamaru'nun hassas bir konu var demesi olsun. İkinci olarak Kawaki'nin bu kısa sürede Ishiki'nin dojutsu'suna bu kadar hakim olması. Bunları görmek bana ulan acaba Ishiki hala oralarda mı falan dedirtiyor. Ama bunları böyle kullanması sanırım normal. Fazla takılmayalım. Üçüncü konumuz muhteşem, kudretli müttefik Delta. Bunun nasıl bir yardımını gördük? Bir tekme dışında başka bir numarasını göremedik. Yani bu karakter çöp mü oldu anlamadım yani şimdi. Kawaki Delta'nın içinden geçerse Amado da yok. Eskiciye satarlar artık herhalde.
Daha farklı şeyler beklerdim yeni Delta'dan. Dördüncü konumuz Mitsuki ve Sarada. Ulan Sasuke ve Boruto'yu izleyen Sarada ve Mitsuki onların ayrıldığını görmediler mi? Veya hiç merak etmediler mi? Onlar neredeler? Yine bir olaylar yaşanıyor ama takım 7 yine her şeyden bir haber. Artık 71. sayıda görürüz herhalde. 5. ve son konumuz Code'un yeni görünümü ve Amado. Code'un bu görünümü bana Gojo'nun gücünü kullandığı hali hatırlattı. İnternette de böyle bir foto görünce aha yalnız değilmişim dedim. Ve Amado'ya gelecek olursak Amado, Code veya Eida'ya öyle bir şey sunmalı ki onu öldürmesinler. Diğer türlü Amado'yu kevgire çevireceklermiş gibi hissediyorum. Önceden elinde sınırlayıcılar falan vardı diyordu. Şimdi ne olacak? Neden öldürmesinler? Ama Kawaki ile ilgili bir bilgi, tehdit Amado'yu kurtaracaktır. İzleyin ve görün. Kesinlikle Amado'nun elinde bir koz var ve bu koz Eida'ya karşı. Ben öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu bölümde en önemli olaylardan biri sınırlayıcıların kalkmış olmasıydı. Ve umarım diğer bölümde biraz aksiyon görebiliriz. Videoyu beğendiyseniz like, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.